Merhaba dostlar. Hepinize sağlıklı ve bilimle geçen günler dilerim. Bugün sizinle bir seriye başlıyoruz. Bu serinin adı Felsefe Tarihi. Günümüzde felsefenin başlangıcı olarak kabul görülen İonya biliminden ve bu bilimi başlatan doğa filozoflarından bahsedeceğim. Filozofların birçoğu başka bir devirde ve belki bizimkinden çok farklı bir kültürel ortamda yaşamış olduğu için her filozofun projesi neydi diye sormak genellikle yararlıdır. Yani o filozofu asıl ilgilendiren şey neydi, bunu kavramaya çalışmalıyız. Mesela bitkilerin ve hayvanların nasıl oluştuğunu araştırabilir bir filozof. Bir diğeri de Tanrı var mı, insanlar ölümsüz birer ruha sahip mi diye sorabilir. İlk olarak doğa filozoflarından birazcık bahsedeceğim. İlk Yunan filozoflarından çoğunlukla doğa filozofları diye söz edilir. Çünkü bu düşünürler öncelikle doğayla ve doğal süreçlerle ilgilenmiştir. Etrafta gördüğümüz şeylerin, yani ağaçların, kuşların, insanların, güneşin, ayın nereden geldiğini merak ediyorlardı. Günümüzde pek çok insan her şeyin bir zamanlar yokluktan ortaya çıkmış olması gerektiğine az çok inanmaktadır. Ama Yunanlar arasında bu düşünce pek de yaygın değildi. Şu veya bu nedenle bir şeylerin her zaman var olmuş olması gerektiğinden hareket ediyorlardı. Yani asıl mesele her şeyin nasıl olup da hiçten çıktığı değildi. Yunanlar daha çok suyun nasıl canlı balıklara, cansız toprağın nasıl devasa ağaçlara ya da renk renk çiçeklere dönüşebildiğini merak ediyorlardı. Filozoflar doğada durmadan değişiklikler olduğunu görmekteydi. Ama nasıl olabiliyordu bu değişiklikler? Belli bir maddeden oluşan bir şey nasıl olur da bambaşka bir şeye, örneğin bir canlıya dönüşebilirdi? İlk filozofların ortak bir yanı, bütün değişikliklerin ardında belli bir ilk maddenin yattığına inanmalarıydı. Her şeyin ondan gelip ona gittiği bir şey olmalıydı bu. Bizim için önemli olan filozofların ne düşündüğü değil, nasıl düşündüğünü öğrenmektir. Yani sorunun kendisinden ve cevabından daha önemli olan soru sorabilmeyi öğrenmektir. Çünkü eğer sadece onların ne düşündüğünü öğrenip kendimizi bununla sınırlarsak, bununla yeterli görürsek daha iyi soruları sormayı ve dolayısıyla daha doğru cevapları almayı öğrenemeyiz. Şunu biliyoruz. Bu filozoflar doğada görülen değişiklikleri merak ediyorlardı. Her zaman geçerli kalacak bazı doğa yasaları bulmaya çalışmışlardı. Doğada olup bitenleri anlatıla gelen mitlere başvurmadan açıklayabilmek istiyorlardı. En önemlisi de doğal süreçleri doğanın kendisini gözlemleyerek anlamaya çalışmalarıydı. Şimşeği ve gök gürültüsünü, kışı ve ilkbaharı tanrılar dünyasında yaşanan bir takım olaylara bağlamadan açıklamak istiyorlardı ve bu çok farklı bir şeydi. Diyebiliriz ki doğa filozofları bilimsel düşünce yönünde ilk adımları atmıştır. Böylece daha sonra gelişecek olan doğa bilimlerini başlatmış oldular.
Doğa filozoflarının söylediği ya da yazdığı şeylerin çoğu bizlere ulaşmadan kaybolmuştur. Elimizdekilerin çoğu ise ilk filozoflardan birkaç yüzyıl sonra yaşamış olan Aristoteles'in yazdıklarından gelmektedir. Ama o da kendinden önceki filozofların sonuçlarını sadece özetler. Yani bu sonuçlara nasıl ulaştıklarını bilmiyoruz. Ama şunu biliyoruz ki ilk Yunan filozoflarının projesi doğadaki değişikliklerin ardında yatan ilk maddeye dair sorulardı. Sözü geçen filozofların ilki Anadolu'daki Yunan kolonilerinden Miletos'ta yaşamış olan Thales'tir. Thales sık seyahat eden birisiydi ve Mısır'a da seyahat etmişti. Mısır'da hem piramitlerin inşasında hem de Nil'in yıllık sellerinin ardından taşkın ovası içindeki tarlaların kadastrolarının baştan yapılması sırasında Mısırlı ustalar bazı basit geometrik ilişkileri kullanıyorlardı. Bu bilgi hiçbir zaman düzenli bir bilimsel disiplin halini almamış, ustadan çırağa geçen türden pratik bir bilgiydi. Thales bu pratik geometrik bilgiyi ilk defa teorem, yani ispatlanabilir kesin bilgi haline getirmiş olan kişidir. Mısırlı pratik bilgisini piramit şeklinde anıt mezarlar dikmek veya tarlasının etrafını en az hata ile baştan çizebilmek için kullanıyordu. Thales ise oluşturduğu teoreme yalnızca doğru olduğu için hayrandı. Thales yalnızca aklını kullanarak doğru bilgiye ulaşabilmişti. Benzer şekilde Yunanlar astrolojiyi, yani falcılığı astronomi bilimine dönüştürdüler. Yüzyıllar boyunca Babilli rahipler, yıldızların yönettiğine inanılan beşeri olayları tahmin edebilmek için gezegenlerin hareketlerini kaydetmişlerdi. Yunanlılar bu sonuçları onlardan aldı ve Thales bunları kullanarak Anadolu'da milattan önce beş yüz seksen beşte gerçekleşen bir güneş tutulmasını öngördü. Thales'e göre her şeyin kökeni suydu. Dünyamız da bir disk şeklinde suyun üzerinde yüzüyordu ona göre. Ama onun hem öğrencisi hem de arkadaşı olan, kendisinden on beş yaş küçük olan Anaximandros bu teoriyi beğenmemişti. Bir kere diyordu, taş sudan ağırdır. Yani suyun üstünde yüzemez, batar. Hadi yüzüyor diyelim, onu ne tutuyor? Hadi onu da bulduk diyelim, onu ne tutuyor? Anaximandros Thales'in fikrinin sonu olmayan bir sorgulamaya neden olacağını görmüştü. Yani bu doğru cevap olamazdı. Thales bu eleştiri karşısında arkadaşına onun dünyayı neyin tuttuğuna inandığını sordu. Anaximandros bu soruya hiçbir şey diye cevap verdi. Dünya boşlukta duruyor olmalı. Niçin? Çünkü bir yere gitmek için bir nedeni yok. Bu iki parçalı cevap muhteşem bir cevaptır ve birçok açıdan devrimseldir. Belki de insanoğlunun tarihteki en büyük devriminin ifadesidir.
Anaksimandros hiçbir gözleme dayanmadan yalnızca mantıksal çıkarımlarla dünyanın boşlukta durması gerektiğini ortaya atmıştır. Anaksimandros ve Thales'in ortak çalışmalarından doğa bilimleri ve doğa bilimleriyle de ilk kez eleştirel akla dayalı modern insan uygarlığı doğmuştur. İşte bu insan aklının tarihte yaptığı belgelenebilen en büyük sıçramadır. İşte bu cevap aklın gücünün ne denli önemli olduğunu gösteren tarihte ilk ve belki de en önemli cevaptır. Bakın, bir insanın cümlesiyle insanlık tarihinin nasıl değiştiğine şahit oluyoruz. Onların yaşadığı kültürü, toplumu, şehirleri düşünün. Şüphesiz birçoğumuz onlardan çok daha rahat yaşıyoruz. Ama bu aklın gücüne engel olmadı, olamaz ve olmamalı. Dünyanın neresinde olursak olalım, hangi ülke veya hangi şehir, hangi dilde konuştuğumuz, hangi ırktan olduğumuz, hangi kıyafetleri giydiğimiz, bunlar hiçbir önem arz etmiyor. Önemli olan kafamızın içindekiler. Önemli olan soru sormayı, sorgulamayı öğrenmek. Ve eğer bunu başarabilirsek kim bilir belki bizim aramızdan da bir devrim yaratacak Anaksimandros çıkar. Hepinize bilimle geçen ve sağlıklı günler dilerim.